Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdiki videomuzda birisinin kalbini kazanmak için ne yapabiliriz? Şimdi bu insan bizim sevdiğimiz insan olabilir. Annemiz, babamız olabilir, küs olduğumuz bir insan olabilir. Ne bileyim iş yerinden arkadaşımız, şefimiz, patronumuz olabilir. Yani birilerinin kalbini kazanmak için, onun sevgisini kazanmak için, merhametini kazanmak için, yani bize zulmeden insanların hakkından gelebilmek için olabilir. Ama daha çok tabii ki biz bunu aşıklar için, sevgilisinden ayrılmış, onu seven yani insanlar için ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi daha çok böyle birisine karşı sevgi duyuyorsunuz veyahut da çok seviyordunuz, ayrıldınız, hiçbir sebep yoktu, ayrıldınız ya da karşı taraf artık bu ilişkiden sıkıldı, ayrıldı. Ama siz ayrılmak istemiyorsunuz, onu seviyorsunuz. Yani bütün hayatınızı ona verdiniz, bütün benliğinizi ona verdiniz belki de. Yani ayrılmak istemiyorsunuz. Ondan ayrıldığınızda yani sıkıntıya, buhrana düşüyorsun, için sıkılıyor, daralıyor, uykuların kaçıyor. Yani ne bileyim bunalıma giriyorsun. Hayat onsuz olmaz sanki, onsuz ben yaşayamam gibi bir hisse kapılıyorsun belki de. İşte böyle insanlar için ben bu videoyu çektim. Şimdi yapacağımız işlemler gerçekten çok basit. Şimdi ben her zaman söylerim. İlk önce namaz kılalım. Çünkü böyle niyetlerimiz bizim kuvvetli niyet oluyor. Hemen böyle istediğimiz anında olmayabiliyor. O yüzden 2 rekat Allah rızası için namaz kılıp da hacet namazınızı kıldığınızda secdede içimizden geldiğince ağlayarak, derdimizi anlatarak, ben bu insanın sevgisini istiyorum diye böyle secdede Allah'la konuşaraktan anlatarak bunları, sizin bütün samimiyetiniz, bütün içtenliğiniz o an orada ortaya çıkıyor. Nasıl böyle o içindeki ruh halindeki şeyler böyle dile gelir. Yani o an artık gözyaşlarınızı tutamazsınız, ağlamaya başlarsınız. Yani nasıl söyleyeyim size, secdedeyken bu dertlerinizle kendiniz yüzleştiğinizde öyle bir anlatıma geçiyor ki insan. Yani sanki bu dünyadan kopup direktman karşınızda Allah'la birlikte. Yani her şeyinizi ona anlattınız ve namaz bittiğinde de kendinizi o kadar ferah hissediyorsunuz, olmuş gibi hissediyorsunuz. Sanki ben bunları yaptım, yarın bu insanla ben barışıyorum. Öyle bir hisse kapılabilirsiniz yani. O kadar tertemiz bir samimiyet oluyor. O yüzden ben bu şekilde hacet namazlarımızda illaki yani böyle bir çalışmayı yapmadan evvel 2 rekat namazınızı kılın diyorum. Hacet namazı kılmaya diye niyet ediyorsunuz. 2 rekat Allah rızası için hacet namazımı kılmaya, secdede de dileğinizde okuyun, mutlaka söyleyin ne diliyorsanız. Namazda okuyacak olduğunuz dualar bildiğiniz dualar olsun.
Yani normal namaz surelerinde nasıl sırası vardır, Felak Nas okuyun, Elham okuyun, Ettehiyyat okuyun diye. Yani ben öyle bir şey demiyorum. Ne biliyorsanız, nasıl namaz kılabiliyorsunuz o şekilde bildiğiniz her şeyi okuyun. Sadece 2 rekat Allah rızası için namazı kılıp Allah'ın huzuruna çıkın. Orada bütün derdinizi, sıkıntınızı anlatın. Çok güzel bir şekilde böyle tertemiz o namazdan kalkın. Daha sonra bir tane Fetih Suresi. Hazır abdestimiz varken, namazımızı kılmışken bir tane Fetih Suresi okuyoruz. Arkasından da 1000 tane Ya Vedud. Ondan sonra biz bunu namazdan kalktık. Fetih Suresini elimize açtık. Başında da söyleyelim. Aklımızdan aralarda da geçirelim. Sonunda da söyleyelim. Falanca kişinin kalbini fethedeyim, beni çok sevsin diye niyet ediyorsunuz. Anladınız mı? Bunu mesela namaz diyorum. Fetih Suresinin başında, ortalarında, sonunda, her alanında aklınızdan geçirin yani mutlaka. Siz bunu ne sebepten dolayı okuyorsunuz? Bunu ikide bir böyle aklınızdan hayal edin, geçirin, olduğunu düşünün. Yani onu çok seviyorsunuz. O da size geriye dönmüş, çok seviyor. Bunları böyle düşünün. Bu şekilde hayal ederekten Fetih Suresini tamamlayın. Ya Vedud'da 1000 tane. Bunu da çekerken aynı şekilde niyetinizi hem söyleyin hem aklınızdan geçirin. Bir yandan çekin mesela, bir yandan aklınızdan geçirin yani hangi niyet için okuyorsanız. Yani bu niyetinizi aklınızdan geçirdiğiniz takdirde siz direktman Ya Vedud veya da Fetih Suresi hangisini okuyorsanız ona odaklanmış oluyorsunuz. Aklınıza başka bir düşünce gelmiyor. Ya şimdi ben bunu okurken benim aklıma bir sürü şey de gelebilir. Ben şimdi ne yemeğe yapacağım? Şu bitsin de şunu da yapayım veyahut da şurada bir işim vardı bunu da yapayım gibi bir şeyler gelebilir. Yani başka bir şey aklınıza gelmemesi için yani ara ara sürekli niyetinize odaklanın ve onu düşünün. Yani falanca kişi beni çok sevsin, onun kalbini bu Fetih Suresi gibi fethedeyim. Çünkü Fetih Suresi bildiğiniz gibi savaş anında okunan bir suredir. Bir yerleri fethetmek için okunan bir suredir. O kadar kuvvetli olduğu için biz bunu başkalarının kalbini, sevgisini kazanmak için de okuyabiliriz. Yani o kadar kuvvetli olduğunu düşünün, hayal edin. Yani bir savaşı kazanabiliyorlarsa bir sureyle, biz de bir savaş içindeyiz sonuçta. Sevgilimizin sevgisini rahatlıkla bu savaşta biz kazanıp onun sevgisini kazanabiliriz.
Evet, yapacağımız işlem yani bu sizin en fazla yarım saatinizi alacaktır. 2 rekat namaz, bir fetih, 1000 tane ya vedud. Bunların hepsi yarım saatte bitecek bir şeyler. O yüzden ister gece yapın, ister gündüz yapın, fark etmez, zaman size kalmış. Ama her zaman da dediğimiz gibi yani duaların daha fazla etkili olduğu saatler tabii ki var. O yüzden gece yarısı yapılan, mesela el ayak çekilmiş, herkes uykuya dalmış, orada bir sessizlik var. Yani evrende komple bir sessizlik oluşuyor. İşte o zamanki yani Allah'la daha çok böyle baş başa kalıyorsunuz. Oradaki enerji daha yüksek oluyor. Sizin de dileğinizin yerine gelmesi daha etkili oluyor, öyle söyleyeyim. Şimdi ben mesela cadde üzerinde oturuyorum. Yani ister istemez burada araba sesleri benim kulağıma geliyor. Ya da evde insanlar vardır. Onlar sesleri mesela konuşmaları falan benim kulağıma gelebilir. Yani o yüzden işte gece yarısını daha çok tercih ediyoruz. Herkes uyuduktan sonra yani böyle bir şey yaparsanız sizin için de daha iyi olur. Ama yok ben bunu yapamam, vaktim yok. O zaman gündüz de yapabilirsin. Yani bu şekilde istediğiniz saatte sadece bir kere yapmanız yeterli. Bunu bir kere yapın. Ondan sonra da beklemeye kalın. Eminim ki 3 gün içerisinde karşınızdaki kişiden size bir adım gelecek. Eğer ki sizi engellemişse her yerden, siz bunu okuduktan ertesi günü engellerin açıldığını fark edeceksiniz. Veyahut da 1-2 güne kadar diyeyim. O engeli açmış olur. Siz gene beklemede kalın. Mümkünse Ya Vedud esmasını okumaya devam edin. O size geriye dönene kadar okumaya devam edin. Siz Ya Vedud'u okuduğunuz sürece karşı tarafın aklına, beynine girmeye başlıyorsunuz. Onun bütün düşüncelerine hakim oluyorsun. Sen buradan okuduk sıra o seninle olan geçmişteki güzel günlerini hatırlamaya başlıyor. Sizi yeniden sevmeye başlıyor. Bu şekilde sen Ya Vedud'u okuduk sıra onu kendine doğru çekiyorsun. Yani o yüzden o sana geriye dönene kadar Ya Vedud'u okumaya devam edin diyorum ben. Yani bu kadar, yapacağımız işlem bu kadar. Yani birisinin kalbini Fetih Suresi ile çok rahatlıkla fethedebiliyoruz. Evet, hepinizin niyetleri kabul olsun. Hepiniz istediğiniz aşkı bulun. Sevdiğinizde mutlu olun inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, diğer videolarımızı da beğenirseniz, uygularsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.